O anlamda demiyorum ben.
Efendim hediyelerinizi aldım.
Şey anlamda.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Bir şey anlatınca böyle insanın hayat hikayesi anlatılınca gündem oluyor.
Beni çok mutlu ettiniz. Eksik olmayın. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Evet, canınız, paşanız geldi. <laughs> Gökberk Demirci, Elif.
Merhabalar herkese.
Bak, story çekiyoruz Gökberk, bir şeyler söyle lütfen.
Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli
Sevgiler, saygılar hepinize.
Evet, başka var mı bir şey?
izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz.
Elif?
Geliyoruz.
Bugün sizlere yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci'den ve onun güzeller güzeli sevgilisi Özge Yağız'dan güzel ve güzel paylaşımlarla karşınızdayız.
Yayın saatini bekleyin. Az
Sevgili çiftimizin umarım güzel paylaşımları bir arada videosunu beğenirsiniz. Güzel çiftimizden yepyeni güzel ve özel görüntülerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizden bu kadar.